Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle özel görelilik konusu geliştirici test iki soru çözümleri ile beraberiz. Bakın buradaki ilk sorumuzda yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncülde ışık hızına çıkan bir sistem için zaman durur. Bakın ışık hızına çıkan bir sistem için. Bakın burada gençler ışık hızına yakın bir hızlarla hareket eden bir sistemde zamanın çok yavaş ilerlediğini biliyoruz. Fakat ışık hızına ulaşan bir sistemde ise bu durumda formüle göre sonsuza gideceği için zaman durur ifadesi doğru olur. İkincisi, bir sistemin ışık hızına yaklaştıkça o sistemde geçen zaman yavaşlar. Evet, bu da doğru. Zaten bakın buradaki zamanın durur ifadesi şuradan geliyor bakın gençler. Demiştik ki delta t eşittir dışarıdaki durgun gözlemcinin ölçtüğü zaman, bakın her zaman büyük ölçer, T sıfır bölü karekök bir eksi v kare bölü c kare. Yani buradaki v hızı ışığın hızı c olduğu anda bakın payda tanımsız hale geliyor. O halde o yüzden zaman matematiksel olarak durur diyoruz. Fakat gerçekte böyle olduğunu bilmiyoruz. Bir sistemin ışık hızı ışık hızı ışık hızına yaklaştıkça o sistemde geçen zaman yavaşlar. Bu ifade doğrudur. Üçüncüsü, ışık hızı sistemlerin hareketine göre değişebilir demiş. Hayır. İkinci postülata göre ışık hızı herhangi bir sistemin hareketine göre değişmez arkadaşlar. O halde bizim doğru cevabımız C seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Burada bir uzay aracının sıfır virgül altı C hızı ile on beş ışık yılı uzaklığındaki bir noktaya gidip gelme süresi T bir'dir. Dünyadaki durgun gözlemciye göre bu süre T iki olarak ölçülmektedir. Buna göre T birin T ikiye oranı nedir diye sorulmuş. Bakın öncelikle bu tip sorular kalktı gençler. Ama öğretmenlerimiz yazılıda sorar diye bu tür soruların çözümünü yapalım. Bakın burada dünyamız var. Dünya. Demek ki dünyadan on beş ışık yılı uzaklıkta bir gezegen var. Buraya bakın aradaki mesafe on beş C'dir. Bakın bir uzay aracı on beş C gidiyor. Tekrar on beş C geliyor. Peki toplamdaki X eşittir bakın sabit hızla hareket ettiğini kabul ediyoruz. Ve buradaki gidip geldiği mesafe otuz C oldu. Yani otuz ışık yılı oldu. Peki hangi hızla gitti? sıfır virgül altı C hızıyla gitti. Peki gidip geldiğindeki geçen süresi Ne kadarmış? T süremiş. Biz onu bilmiyoruz. Peki biz buradan T'yi çektiğimiz zaman üç yüz bölü altı demek ki elli yıl geçmiş bakın gençler. Demek ki diyor ki on beş ışık yılı uzaklıktaki bir noktaya gidip geldiğinde gelme süresi T bir'dir. Demek ki biz burada T bir süresini ne bulduk bakın gençler? elli yıl bulduk. Peki bu elli yılı dünyadaki gözlemci nasıl okuyacak? Daha büyük, daha fazla algılayacak. O formül neydi? Delta T eşittir T sıfır bölü bir eksi V kare bölü C kare. Buradaki delta T her zaman daha büyüktü. Yani dünyadaki gözlemcinin algıladığı zamandı. Buradaki elli bölü karekök içerisinde bir eksi sıfır virgül altı C'nin karesi bölü C'nin karesi bakın. Buradaki işlemleri biz yaptığımız zaman elli bölü ne çıkıyor? sıfır virgül sekiz çıkıyor. Bakın buradan beş yüz bölü sekizdir. beş yüzü biz burada sekize böldüğümüzde bakın ne çıkacaktır? Geçen zamanı bulacağız. beş yüz bölü sekiz. Yani altmış iki virgül beş yıl oluyor yaklaşık. Peki bu zamanda nedir? T iki süresidir. T iki süresi altmış iki buçuk yıldır. Peki bizden istenilen burada T birin T ikiye oranı nedir diye sorulmuş. ellinin altmış iki virgül beşe oranını ben baktığım zaman gençler bakın burası beş yüz bölü altı yüz yirmi beş olur. O da yaklaşık olarak kesin sonucumuz dört bölü beş çıkar. Yani cevap C seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada yukarıdaki yargılardan hangisi modern fizik için geçerlidir diye sorulmuş. Bakın birinci öncülümüzde zaman ve uzunluk göreceli kavramlardır. Doğru, klasik fiziğe göre zaman ve uzunluk göreceli bir kavram değildir. Çünkü zaman ve uzunluk değişmez, sabittir. Fakat modern fiziğe göre bir cisim ışık hızına yakın bir hızlarda hareket ettiğinde ışık hızı doğrultusundaki boyutlarında kısalma, bakın zamanda ise genleşme yani büyüme meydana geliyor idi. O halde birinci öncül doğru. İkinci öncül küçük kütle ve büyük hızlar incelenebilir. Evet, modern fizikte çok küçük kütle değişiklikleri ya da çok büyük hızlar yani relativistik hızlar yani ışık hızına yakın hızlar için modern fizik incele kavramları incelenebilir denmiş. Demek ki ikincisi de doğru. Üçüncüsü zaman ve uzunluk mutlak kavramlardır. Hayır, zaman ve uzunluk modern fiziğe göre mutlak bir kavram değildir. Görecelidir ve değişmektedir. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur.
Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye sorulmuş. Işığın uzayda yayılması için uzayın esir, eter adı verilen madde ile kaplı olduğunu savunan Maxwell'in hipotezinin doğruluğunu araştıran Michelson ve Morley deneyleri ile ilgili birinci öncülde deneyin amacı esir maddesinin varlığını ispatlamaktır. Doğru gençler. İkinci amacı deneyin sonucunda esir maddesinin varlığı ispatlanmıştır. Hayır, yapılan deney sonuçlarında esir denen bir maddenin olmadığını, demek ki ışık ışınlarının ya da güneşten gelen ışınların dünyamıza gelebilmesi için arada esir ya da eter denen bir maddenin olmadığının ispatı yapılmıştır. Demek ki ikinci öncül yanlıştır. Üçüncüsü, deneyin sonucunda ışık hızının referans sistemlerinin hareketinden etkilenmediği bulunmuştur. Evet, bu da doğru. Bakın ışığın hızının ister eylemli ister eylemsiz hiçbir referans sisteminden etkilenmediğinin de ispatı yapılmıştır. O halde bizim doğru cevabımız D seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada durgun boyu, durgun iken boyu sekiz L olan bir cisim V hızıyla hareket ettiğinde boyu dört L olarak ölçülmektedir. Buna göre V hızı kaç C'dir? Bakın bu tip konularda matematiksel modellemeler kalktı. Fakat öğretmenlerimiz yazılıda sorar diye bu tür soruların çözümünü yapalım gençler. Bir cisim ışık hızına yakın bir hızla hareket ettiğinde ışık hızı doğrultusunda boyunun kısaldığını biliyoruz. Bakın bunu da hangi matematiksel modelleme ile buluyoruz? Delta L eşittir L sıfır bölü bir eksi V kare bölü C kare ile buluyoruz. Peki buradaki delta L nedir? Durgunkenki boydur. Yani sekiz L'dir. Buradaki L sıfır nedir? Hareket halindeki boydur. Bölü diyoruz. Biz buraya ne diyelim bakın gençler? X diyelim. Peki buradaki bizim X'imiz ne çıkıyor bakın gençler? bir bölü iki çıkıyor. Demek ki bir bölü iki nedir? Karekök içerisinde bir eksi V kare bölü C karenin değeri bir bölü ikiye eşit olacakmış. Şimdi burada her iki tarafın karesini alalım bak. Bu da bir eksi V kare bölü C kare kime eşittir? bir bölü dörde. Bakın buradan V kare bölü C kare yalnız bırakırsam bir eksi bir bölü dört olur. Buradan V kare bölü C kare eşittir üç bölü dörttür. Yine her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman V hızımız kök üç bölü iki C çıkar. O halde doğru cevabımız A seçeneği olur.
Şimdi gelelim gençler son sorumuza. Bakın burada yukarıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Birincisinde izafiyet teorisi klasik yasaları çürütmüştür. Hayır gençler, izafiyet teorisi klasik yasaları çürütmemiş. Klasik yasaların gelişmesini sağlamıştır. Yani ışık hızına yakın bir hızlarla hareket edildiği zaman zamanın genleştiğini, uzunluğun ise kısaldığını ifade etmiştir. O halde birinci öncül yanlış. İkincisi, zamanın göreceli olduğu Newton mekaniğinde de söylenmiştir. Evet gençler, Newton mekaniğinde zamanın göreceli olduğu söylenmiş. Bakın Newton'a göre insanlar sadece hareketi hissedilen nesnelerin, yani ay ya da güneş gibi bir ölçüsü olan göreceli zamanı algılama yeteneğine sahiptir diyor. Bakın biz bu hareketlerden zamanın nasıl geçtiğini anlarız demiştir. Demek ki ikinci öncül doğrudur. Üçüncüsü, kütle göreceli bir kavramdır. Hayır, bu da yanlış. Kütle göreceli bir kavram değildir. Yani ışık hızına yakın bir hızla hareket ettiğimiz zaman kütlenin değişmez bir madde miktarı olduğunu ya da enerjinin yoğunlaşmış hali olduğunu biliyoruz. Ve bunun da göreceli bir kavram olmadığını, kişiden kişiye ya da referans sistemine göre değişmediğini biliyoruz gençler. Bu da yanlıştır. O halde bizim doğru cevabımız C seçeneği bir ve üç olur. Evet gençler, bu videomuzda biz ışık hızına yakın bir hızlarla hareket edildiği zaman zamanın genleştiğini, daha yavaş ilerlediğinden bahsetmiş olduk. Yine göreceli uzunluk ve göreceli e, zaman kavramlarından bahsetmiş olduk. Yine esir denen bir maddenin olmadığını, Michelson-Morley deneyi ile bunun ispatının yapıldığından bahsetmiş olduk. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.